Hakkur raculi, evet, ala zevcetihi en tuti amrahu, evet, en teberra kasemehu, evet, ve en la tehcure firâşehu ve en la tahruce illa biiznihi ve en la tudhile aleyhi men yekrahu. Evet, şimdi de evlenme, aile hayatıyla ilgili, karı koca ilişkilerle ilgili Efendimizin sözü geldi. Bir kere evlenmek Allah'ın emridir. Fenkihu mâ tâba lekum minen nisâ. Kadınlardan size helal olanlardan beğendiklerinizden evlenin. Emir bu. Ayet. Ve enkihul eyyâmâ minküm ve salih min ibâdikum. Ey analar, babalar, veliler, ey Müslümanlar, bekar olanları evlendirin. Bak biz de ya sen niye evlenmiyorsun diyeceğiz. Allah'ın yeri bu. Venkihu, evlendirin demek. Bekarları evlendirin demek. Bana ne ya? Oo, Müslüman Müslümanın kardeşidir. Eli kolu gibi birbirine yakın olacak. Neden evlenmiyorsun diye niye geç kalıyorsun lan? Evlen diyeceğiz. Bakın şimdi bunlar Avrupa'yı taklit ettiğimiz için bana ne ya? Yo. Müslüman Müslüman böyle yakın davranacak. Komşuya yakın davranacak. Evet. Böyle evlenmek, eğer zina yapıyorsa farzdır evlenmesi. Namaz, beş vakit namaz farzsa farzdır. Zina yapma şüphesi var. Melek değilsin ya. <laughs> Evet, zina yapmasın ama yapma şüphesi var. Vaciptir evlenmek fıkıh kitaplarına göre. Bomba gibi sağlam adamsın. Çok güzel terbiyelisin. Kesinlikle zina yapmazsın. Kızlar önüne geçse bile itiyorsun. Olsa bile sünnet-i müekkededir. Peygamber günah işler mi? Masumdur. Ama Allah'ın tanıdığı bütün evlilik haklarını kullanmış. Evet, kullanmış. Sünnet-i müekkededir. Vacip ayarında. Evet. Şimdi bakıyorum 37 yaşında, 40 yaşında bekar. Kız öyle, erkek öyle. Ondan sonra tabii yaş ilerledikçe de kıl kırk yarıyor. Şu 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 nitelikler olacak. Sen mi yaptın ulan? Herkes senin elin fabrika malın bu. Sen ayrı insansın, o kız ayrı insan, o ayrı insan. %100 nasıl uysun? Sen mi yapıyorsun bunu? O ayrı aileden, başka aileden yetişmiş, başka çevreden yetişmiş, tahsili başka, görgüsü başka, terbiyesi başka. Ha, şimdi de 30-40'a vardı mı böyle 40'a? Hepsini isteriz. Yo yo yo, hepsini bulamazsın. Hepsini yarıyı geçti mi? Bismillah, tevekkeltu alallah diyeceksin. Evleneceksin. Evlenmek Allah'ın emri, peygamberin sünneti.
Evlenince zürriyetin artacak. Nüfus çoğalınca herkes senden korkacak. Evet, şimdi biz 80 küsür milyona vardık. Nasıl korkuyorlar? Çünkü İstiklal filmimiz var, Çanakkale'miz var, öyle bir savaşçıyız. Ötleri kopuyor. Osmanlı geri geliyor yine diye. Ötleri kopuyor. Türkiye'yi karıştırmak için her yolu başvuruyorlar. Avrupalılara yüzüme gülüyorlar. Arkamızdan böyle durmadan ilerliyoruz. Elhamdülillah aziz milletimiz böyle peygamber sünnetlerine çok riayet ediyor. Evet, evet böyle evlenin diyeceğiz. Bana ne demeyeceğiz. Çoluğumuzu çocuğumuzu evlendireceğiz. Efendim Bismillah deyip tevekkeltu alallah deyip tabii tam istediklerini buyursan aliyül ala. Ama %100 uygunu bulamazsın ki. Sabır ederek, akıllı hareket ederekten bir süre sonra birbirinize %100 uyarsınız zaten. Biz böyle hoca olduğumuz için bize başvuran çok. Böyle kavga etmiş, birbirlerini kanlı bıçaklı. Bu konuda yalan söylemek bile caiz. Ya senin hanım ekmek yemiyor ya. Bir deri bir kemik kalmış. Halbuki deyyus dürüzü de söyleyip durur. Gelmiş bana. Gidiyorum adama, ya ekmek bile yiyemiyor ya. O kadar seni ayrıldığına pişman ki böyle söylüyor bana. Adam yumuşuyor. Herife gidiyorum, herif de söyleyip durur bilmem ne bilmem ne. Ya senin hanımın kadar seni ayrıldığını pişman. Onu da yumuşatıyorum. Kanlı bıçaklı. Ha. Ondan sonra bir evleniyorlar. Ya hocam Allah bizim için yaratmış birbirimizi, o derece ısınıyorlar. Hayat bu. Güzel kardeşim, birdenbire %100 uyuma mümkün mü? Sabır edeceksin. Allah'tan yardım dileyeceksin. Evet, böyle katlanacaksın. Cennet zorluklarla çevrili dedi ya. Sabırla. Şimdi hep söylerim. Hasan-ı Harkani Hazretleri var Kars'ta. Hep ziyaretine giderim. Çok büyük evliya. <laughs> En büyük evliyalığı karısının yüzünden kazanmış. Karısı çok huysuzmuş. Ne dese karısını boşamamış. Deyyus dürzü, tükürmüş, alçak falan hepsi boşamamış. Evet. Ondan sonra Allah ona bu sabrından dolayı evliya rütbesi vermiş. Dağa oduna gidermiş. Hayvan gelirmiş, vahşi hayvanlar. Odunu biz taşıyalım hoca derlermiş. Evine vahşi hayvanlar odunu getirirmiş. Onu da tabii her iyi insanın çetin imtihanı oluyor ya. O büyük güzel evliya adamı, büyük alim, Türkistan'daki büyük alim, müfessir, cahil adam. Herkes de çok seviyor. Evliya olunca halk sevgisi artmış. Kalkmış gelmiş, şu demiş, herifi demiş rezil edeceğim. İlmi yok, bir şeysi yok. Halk bu kadar kandırmış halkı. Bunun için gelmiş de Türkistan'dan Kars'a.
Kapıyı çalmış, karısı çıkmış. Hoca Efendi Hazretleri evde mi demiş. Ne Hoca Efendisi demiş. Başlamış konuşmaya, alçak, deyyus, dürzü, şerefsiz falan. Başlamış kadın konuşmaya. Adam alim adam. Demiş, vallahi demiş bu adam evliya. Böyle kadını sabreden adam <laughs> evliya olur. Neler söylüyor kadın. Böyle yorulunca hanımefendi dur. Ben senin herifi demiş şey etmek için gelmiştim ama vallahi billahi demiş evliya olduğunu ben inandım. Tam o sırada hoca gelmiş. Odunlar sırtında. Demiş ki ona, hoca efendi demiş, benim karıyı ikna ettin, hayvana gelmedi demiş taşımaya. Ben taşımak zorunda kaldım. İşte bu zor ama bu zorluğa katlanınca böyle makam sahibi oluyorsun. Evet, yani şimdi Avrupa'nın kanunları bize uyar mı ya? O gavur işte bilmem ne İstanbul Sözleşmesi hele kaldırdılar da öyle şimdi evlilik hayatı çok çok berbat Amerika'da da Avrupa'da. Bizim Türk'üz ve de Müslümanız. Kendimize göre usullerimiz var. Ama onları getirmek suretiyle yuvayı boğutma istiyorlar. Evet, bunları bileceğiz. Evet, evet, bunu bileceğiz. Hemen ikide bir karı boşamaya gitmeyeceğiz. Kanunlar böyle olsa bile özel hayatına kanun girmez. Kanunlara isyan edin demiyorum. Ama sen Müslümansın ve basit şeyler bana sert davranıyor. Öyle telefon ediyor. Benim talebem 17 sene 3 çocuğu var. Bana çok sert davranıyor hocam. Hiç gülmüyor hocam. Ben boşanacağım. Ulan dedim, yanında olsam şimdi seni eşek sudan gelince kadar döverdim dedim. Bir de benim talebemmişsin. 17 sene durduğuna göre demek tiksinmiyorsun ondan. Bir beraberliğiniz var. 3 çocuğunuz var. Şimdi yüzün eksikti diye boşanmak böyle olur mu ya? Sabredeceksin hanımefendi. Sabredeceksin beyefendi. Hemen olur olmaz şeyle yuva yıkmaya kalkmayacaksın. En büyük günah yuva yıkmak. Arş-ı âlâ titrer diyor. Yuva haksız yere yuva yıkanın günahının ağırlığından, peygamber sözü bu. Arş-ı âlâ titrer. Şimdi oyuncak gibi yüzü eksikti diye ayrılmaya kalkıyor 17 sene. Böyle rastladığımız şey çok var. Ya biz Müslümanda olmaz bu iş. Böyle evleneceğiz. Hiç boşanmamak üzere kesin kararlı sabredeceğiz ama onun haramına göz yummayacağız. Ağır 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 hedefimiz kurtarmak olacak. Böyle Cennet zor şeylerle çevrilir dedik ya. Bak adam evliya olmuş. Bunun yüzünden bu zor şeye katlandığı için cennet de böyle kazanılıyor. Bu zor şeylere Allah için, peygamber için katlanacağız. Aman yuva yıkmaya kalkmayın. Beğenerek alın. %100 değil. %100 sen mi yapıyorsun diye %100 arıyorsun. Cenab-ı Hakk'a sığının, akıllı hareketlerle onu birbirinize ısındırın. Evet, Allah öyle yaratmış. Böyle sen iyi niyetle yola çıkarsan Cenab-ı Hak yardım eder zaten. O kadar güzel sonuçlar doğar. Evet öyle diyor güzel Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet öyle diyor ki şimdi burada bakın dikkat edin. Şimdi ben hadis okuyorum. Bu benim kanaatim değil. Müslümanlara hitap ediyorum. Hakkur recülü en tuti'a emrahu. Evet. Ala zevceti. Karısının üzerinde kocasının hakkı nedir? Bir, en tuti emrahu. Şeriata muhalif olmayan emrine uymaktır. Kocasının şeriata rakı getir, getirmez. Şarap getir, getirmez. Evet. Senin çok güzelsin hanım. Senin güzelliğini herkes görsün. Hayır, açmaz. Kadının açılması haram. Şeriata aykırı. Bu kocasının sözünü, bu boynuzlu derler değil mi bizde böyle adama? Öyle adamlar da var. Benim karımın güzelliğini herkes görsün diye. Karısını açıyor. Yo yo. Şeriata aykırı emirlere kimse uymaz. Kimse uymaz. Şeriata aykırı olan şeylere uymamak uymaz ama şeriata uygun, aykırı değil. Kocasının emrini tutacak. Ven la tehcura ve terk etmeyecek firâşehu. Yatağını terk etmeyecek. Sen benim istediğimi almadın. Yapmayacağım ya. Dinde böyle. Kocasının yanına yatacak. Kadın ona kalbi kırıldığından dolayı, şundan bundan dolayı yatağını ayıramaz. Ayrı odada yatamaz. Peygamber sözü efendim. Yatağını ayıramaz. Evet, yatağını terk edemez. Ben la tahruce illa biizni. Evinden dışarıya kocasının izni olmadan kadın çıkamaz. Evet. Demişler. <laughs> Hani nasihat ve şikayet ederler de. Hoca ya senin karı çok geziyor demişler. Her gün bir yerde bir. Yo demiş. Gezse benim eve de gelirdi zaten demiş. <laughs> Hoca ne güzel söz. <laughs> Bir sıra benim eve de gelirdi. Evet. Kadın kocasının izni olmadan evden çıkamaz. Arkadaş, peygamber sözü bu. Evet. Öyle diyor. En la tahruce min beytihi illa bi izni. Evinden dışarıya kocanın izni olmadan çıkamaz. Ve en la tudhile aleyhi Men yakrahu, evine kocasının istemediği adamı sokamaz. Peygamber sözü bu. Kocasının istemediği adamı, kadını, adamı evine sokamaz kadın. Kocası izin vermedikçe. Evet, evine girmesini istemiyor mesela. Evet demiş. Sokamaz diyor güzel Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Böyle olursa, öyle olursa, oh, o evde ne güzel geçim olur. Tabii kadın da kocasına Allah'ın emanetidir. Allah emaneti bize normal hakkını kullanabilsin şöyle böyle. Ama emanet dedi mi titrersin değil mi? Emanet, emanet. Ha işte kadın emanettir. Çok titreyeceksin üzerinde. Aman emanete hıyanet etmeyeyim diye. Böyle bir yuva. Öyle. Tabii bunun için de aklın kullandığın gibi peygambere sünnetine uyacaksın. Allah'tan yardım dileyeceksin. Allah'tan yardım dileyeceksin. Güzel peygamberimiz ne güzel söylemiş. Evet, kocası izin vermeden evinden çıkamaz. Kocası izin vermeden yatağından ayrı gidemez. Evet, sonra kocası bir şey yemin etmiş. Şu işi şöyle yapacağım mesela. Şeriata aykırı değil. Böyle yemin etmiş. Onun yemini yerine getirmesi için yardımcı olacak diyor kadın. Yemini bozmak iyi değil ya. Yemin yedirmek için yardımcı olacak kocasına diyor. Bir görevde o. Onun izni olmadan evden çıkmayacak. Onun izni olmadan başkasını eve sokmayacak diyor güzel Peygamberimiz. Temim Tabarani, Temim-i Dari radıyallahu anh'tan naklemiş hadis-i şerifi. Allah onlardan razı.